Git, vur da öyle git, vur da öyle git, vur da öyle git.
İdam mahkumunun söz hakkı vardır. Bari son arzumu sor da öyle git. Arının çiçekte göz hakkı vardır. Bir buse içimi dur da öyle git. Madem gidiyorsun, bura son durak. Ne adres, ne mektup, ne resim bırak. Kendinden bir parça, bir cisim bırak. Saçından birkaç tel, ver de öyle git. Hem yıllarca oyna gönül sahnemde, hem perdeyi kapat en mutlu demde. Sitem oklarına hedef sinemde, açtığın yarayı sar da öyle git. Nedamet duyar da dönersen geri, gel de gör aşkından kalan eseri. Seyret ateşinin düştüğü yeri, hasretin zulmünü gör de öyle git. Ardından bir damla yaş dökeceksen, adımı andıkça ah çekeceksen, kabrime bir gonca gül dikeceksen, ne olur yaşatma, vur da öyle git. Ne olur yaşatma, vur da öyle git.
Bu canı, neylerim sensiz hayatı, neylerim sensiz bu canı, neylerim sensiz hayatı, hasretini.